Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu video, duyuru videosu olacak. Yanımda da Mehmet var. Nasılsın Mehmet?
İyi. Ben
Arkadaşlar şöyle bir duyuru videosu olacak. Neden videolar gelmiyor? Birinci soru bu. Neden video gelmiyor arkadaşlar? TEOG'um olduğu için bir haftadan 7 gün var işte. 7 gün sonra ben TEOG'a gireceğim ve TEOG'dan sonra videolar devam edecek. Yani tam gaz videolar devam edeceğiz. Hatta günde 2 video bile atabilirim belki. Çünkü bilgisayar başından kalkmayacağım. Ondan sonra birinci soru buydu. Bu yüzden video gelmiyor. TEOG'dan sonra yani 8. sınıfım. TEOG önemli. O yüzden TEOG'dan sonra video çekeceğiz Mehmetlerle falan böyle değişik videolar çekeceğiz. Sonra ikinci konumuz da şu. Hakan Geçmez. Hakan Geçmez'in nasıl bir şerefsiz olduğunu size bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Bizim Hakan Geçmez'de hiçbir sıkıntımız yoktu. Normal normal hani böyle anlaşıyorduk. Hatta biz onunla akrabayız. Uzaktan olsa bile gene de bir akrabalığımız var Hakan'la.
Yardım da etti.
Evet, yardım da etti. Her neyse. Sonra şöyle bir şey oldu. Şu fareyi çekeyim şuradan. Şurada şimdi ekranda çıkıyor. Ekranda çıkıyor yavaş yavaş. Onları görüyorsunuz arkadaşlar. Onu Hakan'ın yaztığı şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Beni tehdit ediyor. Dislike'larla falan tehdit ediyor. Farklı farklı hesaplar kurup onlarla dislike atıyor. Kendi kanalına abone olup abonelerini yükseltmeye çalışıyor. Sonra bana işte tehdit ediyor. Sonra en sonunda da en son sağ alt köşede de görmüş olduğunuz gibi orada da beni engelliyor. Facebook'tan mesaj yazmamam için beni engelliyor. Ezan okunuyor. Allah Celle Celaluhu. Her neyse beni engelliyor.
İyi ama.
Beni engelliyor ve dislike yapacağım işte bir saatte şu kadar olacak, şu kadar olacak dislike atacağım. Ne diyormuş? İşte bizim birden abonelerimiz yükselmiş. Onun işte abonesinden daha çokmuş.
Normal.
Sen kardeşim, sen videolarını paylaşıyor musun? Ben senin hiç paylaştığını görmedim. Sen git bir bakalım bir gruplarda videonu paylaş. İzlesinler, beğensinler, abone olsunlar değil mi? Böyle bir şey var. Ben hiç videosunu paylaştığını görmedim efendim.
Abi attığı video 10 saniye oluyor.
İşte ne bileyim böyle değişik değişik videolar çekmiyorum. Ben onun ne zamandan beri video çekmediğini biliyorum yani. Ne zamandan beri video çekmiyor.
Yani ben neden video çekmediğim ben açıklıyorum burada. Onda ne açıklama var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Kendi kanalını büyütmek için, abonelerini çoğaltmak için kendisinden farklı farklı hesaplar kurup ondan kendisine abone oluyor. Sonra da bizim videolarımızın altına falan full dislike atıp yorumlarda işte ben onun Hakan olduğunu anlıyorum. Çünkü gitmiş kendi kanalına abone olmuş.
Şerefsiz.
Yani ben bunu burada anlıyorum.
Piç.
Sonra videolara yazıyor. İşte siz bok gibi video çekmişsiniz işte hiç güzel değil, bu ne böyle işte sonra mesela sen kimsin diyorum, biliyorum kim olduğunu biliyorum ama sen kimsin diyorum, sana ne lan, kaydır kuyduruk cevaplar veriyor. Gene de bir şey demiyorum. İşte durumlar da böyle. Ben mesela hani açıklıyorum neden video gelmiyor. TEOG'um var. TEOG'dan sonra full video devam edeceğim. Ama o video da atmıyor. Sonra yediremediği için, kendisi yediremediği için diyor ki işte sen nasıl gelişiyorsun, gelişemezsin, şudur budur diyor. Ya kardeşim sen de video at, git kendin videolarını paylaş, değil mi? Mehmet'in kanalına da full dislike saldırısı yapıyor. Yorumlara bir sürü şey yazıyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Diyeceğim bir şeyler var mı kanka?
Bunu da kırdım. Anne.
Bana mı diyor?
Evet kanka, diyeceğim bir şey var mı?
Yok kanka, ona hiçbir şey denmez.
Tamam, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.